Merhaba arkadaşlar, örneğime hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da nasıl Skywars'a girilir onu göstereceğim. Hypixel'inkine. Arkadaşlar, şu I P adresi P E nokta H H Y pixel nokta net yazıyoruz. Buraya istediğiniz yazabilirsiniz. Bende olduğu için bakın şuraya. Bakın girdiğim zaman bende var zaten. Bakın böyle bir şey. Bakalım bir şey yapabiliyor mu? Ben password'u password'u bilmiyorum. Bakın şurada e, Brawl var. Simon Says var. Skywars var. Build Battle var. Survival Games var. İsterseniz hepsine, hepsine bir bakalım. Buradan Survival Games bayağı zor ya. yirmi bir kişiymişiz. on dokuz. yirmi bir kişiyiz. yirmi iki, yirmi bir. Hadi be, video çekiyoruz burada, oyalamayın beni. Niye oynamadı? Tamam. Bu sefer gelir. Takım oluyorlar ya. Ya ben kaçıyorum abi. Büyük bir abi. Taşın üstüne doğuyor. Neyse. Kaçıyorum ben. Şurada chest var. Fırla fırla. Al şu chest'i. Hop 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 hop. Koş koş koş. Ve fillenecek de onu bekleyemem şimdi. Adam arkadan geliyor, kaç. Ha, chest.
Defol lan. Defol lan. Defol. Abi büyüksün abi, git abi. Abi git abi. Abi git abi, abi git abi git. Gitsene lan. Git. Ana adama bak, git lan. Git. Abi git, ölüyorum, bir git ya. Allah Allah, adama bak. Seni ben ananı anlatacağım. Defol lan. Defol lan. Allah ya. Refil olacak az sonra chestler. Gel gel. Gelecek buraya da sana. O chestler fail. Lan var ya. Yay koymamış. Şerefsiz. Buralarda bir yerde de chest vardı. Hah. Of of of. Stone axe artık. Ama o iki kişiler. Gelme, gelme abi, gelme. Abi büyüksün abi, gelme abi. Gelme lan. Defol, ben kaçıyorum. Öleceğiz. Ye şunu lan. Gel buraya gel. Defol lan. Adam kaçtı lan. Biz de koskoca göğüslük vallahi, hem de demir. Ama adamlar giren geçen bana toksuluyor ya. Lan! Çıkalım bundan. Büyük Battle. Bunlar çok çok kötü. İsterseniz Build Battle'a girmeyelim. Build Battle'a girelim. Bekleyelim biraz. Yok arkadaşlar, Build Battle'a kimse girmiyor. Buradan çıkacağım. Bende de böyle bir sorun oluyor ya. Bunun şeyini öğrenemedim bir türlü. Niye olduğunu. Girelim şuna.
Of, karanlık zamanına geldik. Skywars'a girelim. Skywars'ta çok kötüyüm arkadaşlar ben de ya. Uzun sürmez bu Skywars. Az sonra giderim. Ama eğlenceli geliyor. Hastayım bu arada. Bugün sınav var. Ona çalışmam gerek ama. Hah. Evet. <laughs> Saçma sapan atladım aşağıya. Nasıl on saniye başlarına başlıyor zaten. Ya bu niye acayip fake getiriyor ya. Ya bak Allah Allah. Bir dakika oldu video ya. Simon Says'e girmeyeceğim arkadaşlar. Anlayamıyorum. İngilizcem o kadar iyi değil. Of, buraya inemem ben. Abo inersek nasıl çıkacak buradan? Oha. Boşa salladı değil mi? Çok büyük bir hava acayip lag var. Server'da değil, benim oyunumda lag var.
Oh, adama bak. Siyah lan. Ya burada öldük işte. Evet arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.